Ama ne yalan söyleyeyim ciddi ciddi inandım. Hatta endişelendim bile.
Ama çok uzatmadım şimdi ya. Doğruya doğru.
Ya tabii hiç uzatmadın.
Gerçi Sherlock hareketleri falan çaktım ben davayı ama.
Tabii tabii tabii. Çak sen çak. Çakadır sen tabii.
Keşke oyuncu olsaymışsınız komiserim ha. Vallahi bence bu performansla Oscar bile alırdınız siz.
Hakikaten ha.
Aman aman aman.
Başkomiser Orhan'ın ofisi değil mi?
Evet benim.
Komiser Yaman Kaya başkomiserim.
Ah, tabii ya, hoş geldiniz.
Sizli bizli konuşmasak.
Peki tamam. Şimdi ben de tam senden bahsedecektim. Evet arkadaşlar, bu yüzden sabah erkenden gelmenizi istedim. Yaman komiser cinayet büro atandı. Bundan sonra bizimle çalışacak. Bu arkadaşlar da bizim çekirdek ekip. Komiser Selim. Adli tıp uzmanımız Ece. Kriminal uzmanımız Gamze. Bilişim uzmanımız Emre. Ve olay yeri inceleme uzmanımız Ejder. Evet. Tekrar hoş geldin.
Kusura bakma biraz boğazım gıcık var.
Hadi söyle de rahatla.
Ne diyorsun sen ya?
Bana bir şey söyleyeceksin ya. E söyle de rahatla diyorum.
Ben mi? Ben ne söyleyeceğim ben sana ya?
Yaman diyebilirsin mesela. Panoyu hazırlamakta bana yardımcı olabilir misin? Hani gibi böyle şeyler işte.
Ya birader pano bu yani. Panoyu hazırlarken niye yardımını isteyeyim ki ben senin?
Bilmem. Sana soruyorum. Başkomiserim?
Nasıl gidiyor? Ya sana bir tane masa ayarlamak lazım değil mi? Selim.
Ben masamı paylaşmam.
Yok onu demeyecektim ya.
Yok, masaya gerek yok başkomiserim.
Olur mu öyle şey canım?
Ya zaten küçücük oda yani. Masa sığmaz ki buraya. Hem söyledi de zaten istemiyorum dedi. Şimdi zorla masa sahibi mi yapacağız?
Öyle mi?
Doğru söylüyor.
Neyse masa olayını sonra hallederiz. Önce şu işi çözelim. Ne durumdayız?
Çorba gibi başkomiserim.
Tamam baştan al. Yani alalım.
Şimdi bu Berrin 5 yıldır Sıtkı'yla çalışıyormuş. Adam kızdan çok memnun. Hatta en son Fikret'in işini ona vermiş.
Fikret şu yatırım danışmanı değil mi?
Aynen. Vest Danışmanlık Şirketi'nin ortağı. Bu son zamanlarda ofisleri yenileyeceklermiş. İşi bizim mimarlık şirketine vermişler.
Berrin de çizimleri kaybetmiş.
Acaba? Belki de Fikret beğenmedi çizimleri ya da başka bir şey oldu, olamaz mı?
Ne gibi?
Belki de parada anlaşamadılar.
Sen ne diyorsun Yaman?
Melike ile görüşmem gerek.
O neymiş?
İfadesini almadık mı?
Aldık, ben aldım.
Olsun. Tekrar görüşmem lazım.
Nedenmiş o Yaman Bey?
Sıtkı'nın Paris'te açacağı büronun başına geçmek istiyormuş da ondan.
Ne var bunda?
Sıtkı, Paris'teki büronun başına Berrin'i geçirmiş. Üstelik o geceki partide bunu söylemiş.
Bir dakika, ben niye bilmiyorum bunu ya?
Sen nereden biliyorsun?
Şirket dedikodusu başkomiserim.
Kimden öğrendin?
Üzgünüm, söyleyemem. Haber kaynağını açıklamayacağıma söz verdim. Gidebilir miyim başkomiserim?
Hayır Yaman. Bir ekip olduğumuzu hissedene kadar hiçbir yere gidemezsin. Selim, Melike ile sen konuş.
Siz de biliyorsunuz ki haber kaynağımı açıklayamam başkomiserim.
Doğru, başkalarına anlatamazsın ama biz biriz. Sen bana güvenmezsen ben de sana güvenemem. Selim, git konuş Melike ile.
Hiç de sesi çıkmıyor.
Pandora'nın kutusu gibi maşallah.
Ne?
Hani var ya Pandora'nın kutusu.
Ne yaptı o?
Laboratuvara götürelim dedi. Yani herhalde.